Oruçluyken baş ağrısı çekenler dikkat diyelim. İşte Ramazan ayında açlığa ve uykusuzluğa bağlı olarak artan baş ağrısı şikayetlerini hafifletici çözümler.
Ramazan'da tabii iftar, sahur düzen değişiklikleriyle uyku düzenleri de değişiyor.
Hem yeme hem de uyku düzeni değişiyor. Bu da bazen baş ağrısı şikayetini beraberinde getiriyor.
Ama Ramazan başladığı zaman oruçla birlikte ilk birkaç gün çok şiddetli baş ağrıları oluyor.
Oruçluyken açlığa bağlı baş ağrısı çekenler ilaç kullanamadığı için devreye başka çözümler giriyor. İşte baş ağrılarına kısa öneriler.
Çünkü migren ağrıları düzenimizin dışındaki her türlü değişiklikten tetiklenir. Yani uzun süreli açlık normal düzenimizde olmayan bir şey olduğu için migren ağrısını tetikler. Bu tür hastalara ne öneriyoruz? Soğuk uygulama öneriyoruz. Yani buzdolabında, buzlukta bulunan herhangi bir soğuk bir sebze, meyve poşetlerini alıp soğuk uygulama ağrıyan bölgelere uygulayabilirler.
Nöroloji uzmanı doçent doktor Geysu Karlıkaya şiddetli baş ağrısı migrene karşı uyarıyor.
Migren hastalarında açlık migren ağrısını tetikler. Bu sebeple uzun süre oruç tutan kişilerde migren ağrıları ortaya çıkıyor.
Açlık migreni tetikliyor ve migren de ışığa karşı duyarlı. İşte bu yüzden migrene karşı en etkili yöntem karanlık ve sessiz bir odada bir süre dinlenmek. İftar sonrasında da ağrı kesici alıp istirahat etmek en doğrusu. Duş ve masaj da ağrıyı hafifletebilir.
Hafif masaj yapılabilir. Biraz soğuk bir duş biraz ağrıyı azaltabilir.
Boyun ve omuz egzersizleri de önemli. Rahat bir koltukta bir süre dinlenmek de ağrıyı azaltıyor.